Herkese selamlar, merhabalar dostlar. Bildiğiniz üzere yirmi üç Şubat itibariyle üç server birleşimi oldu. Bunlar Altar, Vega, Sirius. Birleşimde pek çok yenilik ve güncelleme geldi oyuna. Bu ne için yapıldı? Tabii ki de biraz daha oyuna böyle e, canlılık gelsin, userler birleşsin, e, kalabalık olmayan serverlarla kalabalık olan serverlar birleşsin. Örneğin Vega, Altar, Sirius'ta Vega biraz daha düşüktü. Altar'la Sirius az daha yukarıdaydı user seviyesi olarak. Onlar birleşsin diye böyle bir e, Entity Game adına çalışma yapıldı. Bugün server'ın ilk günü birleşimde. Ortalık kalabalık elli altı. Bunun adına ben dedim bir tane bir video çekeyim. Tabii bu duruma bazıları sevindi, bazıları üzüldü, bazıları karşı çıktı vesaire vesaire. E, şimdi oyunun güncel pazar durumu, fiyatları neler? Ee, örnek veriyorum, görevler sıfırlandı mı? E, bu soruları gidermek adınıza o şekilde bir video çekiyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdiden videoyu like atıp beğenirseniz memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Videoya geçelim.
Dostlar şimdi server'a giriş yapıyoruz. Şurada gördüğünüz gibi bütün serverlar gitti. Dryads server'ı mevcut. Şimdi bir ikiye girelim. Pazar ne durumdaymış onu bir kontrol edelim. Öncelikle benim Vega'da bir karakterlerim vardı. Onlara bir bakayım. seksen üç bu Altar'ın karakteri. seksen iki Priest. Bu da gene Altar'ın karakteri. Bu Vega'nın karakteriydi arkadaşlar. Hatta nickleri aynı olduğu için şey vermiş onlara, hak vermiş. Bu da gene Vega'nın karakteriydi. Ee, şimdi şöyle söyleyeyim. Bu, bunun nickini mi değiştirsek, Priest'in nickini mi değiştirsek? Gördüğünüz gibi sağda. Priest'in nickini gene aynı yapacağım. Şuradan nasıl yapacağız acaba? Letter'dan bir şey mi verecek? Nasıl verecek? Hiç bilmiyorum. Bilgim yok. Ee, şöyle deneyelim. Ee, anladım. Şimdi buradan e, karakterinizin ismini aynı olan karakterleri e, nickini değiştirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi yazıyor. Server'a girmeden önce diyor aynı karakter olan nickini diyor değiştir diyor. Sana hak kazanmış, hak vermiş. Şimdi bir nickimizi değiştirelim. Ben gene nickimi aynı yaptım. Altar'daki nickim Sayamasiva. Buradan e, bu isimle zaten bilindiğim için bu şekilde oluşturdum. Şimdi bir pazarın ilk olarak kalabalıklığına bir bakalım. Ne durumda? Ortalık karışmış mı? Ne olmuş? Bütün pazarcılar şimdi savaşıyordur. Bir ne olduğunu görelim. Hatta şu op- options'tan da biraz kısayım grafiği çünkü çok usar var. Kasabilir biraz. Bilgisayar çok fazla iyi değil.
Şöyle bir yukarı doğru görelim. Old takılcılar bilmem neciler şu an gırla. Merdivenden de bir çıkalım. Siz de bir görmüş olun. Evet, bayağı kalabalık gözüküyor. Upgrade alanları, mitriller. Burası takı alanı. Şöyle göstereyim, gezdireyim sizi komple A'dan Z'ye. Sol kısım gene biraz asas, orta düzey itemler oluyor burada. Gene karışık koyanlar var. Valla bayağı kalabalık gözüküyor. Altar'ın e, böyle üçüncü, dördüncü ayını hat-, hatırlayanlar var mı bilmiyorum da. O zamanki e, pozisyonda şu an. Aşağı kısımlar gene dolu. Sağ taraf gene bu fabrikçiler, bilmem neciler komple dolmuş ki saat şu an e, beş, daha akşam olmadı. Akşam burası bayağı kalabalık olur diye düşünüyorum. Daha girmeyen bir sürü insan vardır. Bunun bir yarım katı daha fazla insan olacağına inanıyorum. Şu elitçilere bakalım. Elitçiler birbirine girmiş. Gördüğünüz gibi bir tane adım atacak yer yok. İğne düşse şey olmaz. Ne o kelimenin ismi iğne? Neyse. <laughs> Keserim orayı. Evet, bayağı kalabalık gördüğünüz gibi beyler, bayanlar, artık dostlar, arkadaşlar. Evet, biraz da e, pazarın fiyatlarından bahsedelim. üç yüz elli M iki adet şiyo varmış. Expraptor bin üç yüze koymuş. Biraz gezelim, dolaşalım, gösterelim size de. E E gene dün bin üç yüzdü, bin yedi yüze çıkmış bugün. Evet, maşallah maşallah. Hemen fiyatlar artmış gördüğünüz gibi. Magelinenler olmuş yirmi beş M. Normalde on beş on sekiz arası. Raptor sekiz sekiz yüz yetmiş koymuş. Raptor sekiz ortalama yedi yedi buçuk G B'ydi. Maalesef fiyatları yükseltmişler. Çitinler iki G B kafalık. Şurada bir şart varmış. Şart normalde altı buçuk G B falan. Bu da yedi yüz ona koymuş. Bu fazla gene arttırmamış. Burada ne varmış? Bir tane Enion Wolf yedi G B'ye koymuş. Geç. Şimdi alı-, alınabilecek, kullanılabilecek itemlere bakmaya çalışıyorum daha çok. En çok giden Hellbreaker altı yüz yetmiş beş M artı yedisini. Normalde beş G B falan o item. Ee, arttırmışlar gene. Iron Wolf sekiz beş yüz seksen beş. Bu da normalde beş G B, beş, beş yüz yirmi M falan. Gene bu da yetmiş seksen M bir artış yapmış buradaki arkadaşlar. Tabi şu da var. Şimdi diğer serverda farklı fiyatı. Bu insanlar bilmedikleri için yirmi, otuz, kırk, elli M normalde. Şimdi gidip bir G B, iki G B fazlasına koymak bildiğin fırsatçılık. Iron Impact gene yetmiş M, yetmiş iki M o normal koymuşlar. O her yerde aynıdır zaten.
Iron Impact sekiz gene o da normal fiyatı. Burada ne varmış? Gene Shio'lar üç yüz yirmi M'den koymuşlar. Shio'lar normalde iki yüz elli, iki yüz elli beş M falan. Altar'da oynadığım için söylüyorum. Kok ikiyi gene on G B'ye koymuş, on buçuk G B'ye. Amulet of bin iki yüz elli, P P sekiz yüz elli M. Glaive dokuz on dokuz G B. Glaive dokuz arkadaşlar Altar'da maksimum on beş on altı G B. Mitril yedi. Bunlar da şişirmişler maalesef. Yani şu an pazarın oturması için bence bir, bir hafta on gün bir süre, süre geçmesi lazım. Ondan sonra item alacaksanız alın derim. Çünkü şu an bayağı bir şişik. Daha piyasa belli değil, fiyatlar belli değil. İşte pazarcılar hepsi farklı farklı koyuyor fiyatlarını. E, G B iniyor, çıkıyor, düşüyor, bir şeyler oluyor. Bunlar gene normal koyulmuş. Yani karakter dizecek arkadaşlar ona göre dikkat etsinler. Bu hani heves edip aa serverlar birleşmiş deyip gelip bir an önce karakter dizmesin. Karakterini açsın. Kasacaksa kassın. Bir on gün falan bir beklesin. Ondan sonra e, yavaş yavaş piyasa düzgünleştikçe itemlerini koyar. Öbür türlü ortalama bir karakterde, yani örnek veriyorum beş on bin liralık bir karakterde nereden baksanız bin bin beş yüz T L bir zararınız olur. Onun da bilgisini vereyim. Old takıları gene normal koymuşlar. üç M'ler, dört M'ler. Bunlar normal. Şuna tıklayalım. Baksana o kadar karakter var ki tıklanmıyor bile. Silver Ending. Gene bunların fiyatları normal. Bunlar her yerde aynıdır büyük ihtimalle. Ondan dolayı böyle, e, normal koymuşlar. Şuraya bak. Gırla insan var. Kasıyor. Nasıl kasıyor? Şu etkinliklere girecek arkadaşlar için şunların fiyatlarına bakalım. Ee, dün mesela Altar'da bu on iki M'di. beş buçuk, bir buçuk, bir buçuk, beş, dört M Silver Gem'i koymuş. Silver Gem dün bayı dört bin altı yüzdü, Sale'i dört bin sekiz yüzdü. Bunlar da gene maalesef aşağı çekmişler fiyatları. Yani pazar bu şekilde ilerliyor. Bir de sizler için farm yapacaklar için gene bir bakalım şunu. Ee, gene weapon'lar, Gluton bilmem ne, Transformers, T S'ler, Warflash'lar. Bunların fiyatlarına gene bakın. Farm yapacak arkadaşlar ona göre hesabını kitabını yapar. Mesela örnek veren Mega Chamber üç yüz elli K demiş. O ne kadar demiş? altı yüz K seline koymuş. Ya şu an pazar bayağı bir dengesiz. Ben size alışveriş yapmanızı önermiyorum. Gene farm yapacak arkadaş da farmını yapsın. Köşeye atsın, biriktirsin.
Şu an çünkü e, alışları dengesiz. Ha, normal sell olarak koyacağım diyorsanız kendim pazarıma, onu bilemem ama gidip buy'a atacağım diyorsanız şu an bayağı bir düşürmüşler fiyatlarını. Şimdi şu hurafeyi bir gerçekleştirelim. Esnant'a gelelim. Herkes diyor görevler sıfırlanacak, görevler sıfırlandı. Bu uzun süre konuşuldu. Herkes görev yaptı deli gibi. Size de göstereyim. Maalesef görevler sıfırlanmadı. Ben de sıfırlansa hoşuma giderdi. Karakterim, pres karakterim, çünkü görevlerin hepsini bitirdim neredeyse. seksen üç level'e atardık. yüzde yirmiye yaklaştım gene. Hayırlısı olsun. Bir de yeni bir özelliğimiz var. Bu chat, örnek veriyorum, birisine P M attığınız zaman ufaktı P M'iniz. Şu an büyüdü bu P M muhabbeti. Burada gene emojiler eklenmiş, WhatsApp usulü, işte örnek veriyorum semboller, işte malesi, paraziti vesairesi. İyi mi olmuş kötü mü olmuş bilmiyorum. Yani gerek var mıydı? Gene büyük olmuş. Ee, yazışma anlamında belki iyi olabilir pazarcılar vesairesi için. Şöyle şeffaf da yapabiliyorsunuz P M'i. Değişik bir özellik olmuş. Gene bu özellik hakkında e, yorumlarınızı videonun altına belirtirseniz sevinirim. Şimdi videonun sonuna geldik dostlar. Dediğim gibi e, Altar Vega Sirius server'ın birleşimini sizlere gösterdim. Güncel pazar fiyatlarını sizlerle gördük. Gene az da olsa yeni eklenen özelliklerden bahsettik. E, server'a yeni başlayacak arkadaşlar için umarım iyi bir video olmuştur ya da ara vermiş arkadaşlar için, merak eden arkadaşlar için veyahut farklı serverlarda oynayan arkadaşlar için. Videomuz bu şekilde. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yani destek vermek istiyorsanız da abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Gelecek videolarda görüşmek dileğiyle.